Sayın seyirciler, Bursa'da patlak veren at eti skandalı vatandaşı tedirgin etti. Osmangazi Belediyesi ekipleri de bu yüzden denetimlerini arttırdı. 177 kasapla et ürünü satan işletmede olumsuz bir duruma rastlanmadı.
Zaten pek fazla etimiz yok.
Bursa'da çıkan at eti haberleri üzerine Osmangazi Belediyesi denetimlerini sıklaştırdı. Zabıta, Sağlık ve Ruhsat İşleri Müdürlüğü personelinden oluşan ekipler, kasapların yanı sıra et ürünü satan lokanta ve benzeri işyerlerini kontrol etti.
Görse tabii.
Denetimlerin rutin olarak yapıldığını belirten Osmangazi Belediyesi Başkan Yardımcısı Erhan Albayrak, vatandaşlara taahhüt verdi.
Osmangazi'de bu denetimleri çok sıklıkla ve titizlikle yaptığımızdan dolayı bunun güvencesini vatandaşımıza veririz. Aynı zamanda vatandaşımızın da en ufak bir tereddüdü olduğunda en yakın ulaşabileceği Zabıta Müdürlüğü Osmangazi Belediyesi 444 1601 nolu telefon numarasına şüphelendikleri veya hoşuna gitmedikleri bir durumla karşılaştığı zaman ihbarda bulunabilir ve anında da gereği yapılacağını buradan vatandaşlarımıza duyuralım.
Yapılan kontrollerden sadece vatandaş değil, dürüst esnaf da memnun.
Denetimlerden ben çok memnunum ve sık sık yapılmasını isterim. Çünkü neden? En azından içimizdeki çürük elmaların ayrılmasını canı gönülden isterim.
Vodafone Türkiye